Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa Rise of Champion New Hero'ya kaldığımız yerden Roite'den devam ediyoruz. Hızla ilerleyelim ve bitirelim artık. Değil mi? Aynen. Sonra yeni DLC neymiş bir görelim. Bununla ilgili bir kardeşimiz şey demiş. Abi bunlarla ilgili öneri maçı alıyor musun diye. Yaparım kardeşim ama şu Hirado MS Roite'yi bir bitireyim. Ondan sonra bununla da ilgili öneri maçı yaparız yani. Hatta Inazuma Eleven'la ilgili bile yaparız. Hadi bakayım. Sano, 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 hop. Sano, Sano, Sano. Hop. O hadi be. Ulan. Ulan ya. Ah be. Abi çok vurduk bu sefer. Biraz daha az vursaydı kesin 90'a atardık ha. Sonra öyle denesek mi? Of, çok iyi vurmadık mı? Klas vurduk ya. Güç şut vurmuyorum diye fazla sert basmadım ama Haki'li olsaydı kesin gol atardım. Haki. Hadi be. Bak el sallıyor, görüyor musun oyuncu? Aha. Jito. Jito. Jito uzaklardan bir şut. Geliyor bir şut daha. İkilinin efsane vuruşu vurayım dedim. Güzel oldu ya. Ama bu aralar maşallah yani en azından bu oyunda bayağı iyiyiz ya. Hop. Hop. Ah be iki. Lan çalım attığım oyuncu nasıl tekrar kayıp? Ulan. Aha. Haki nasıl kaçırdın sen onu yanlış yere mi? Ah be abi. Bir kayıştı, iki kayıştı, üçüncü de anca aldı ya. Gel bu.
Ya Haki neredesin Haki? Haki bir al topu ya. Of, çok iyi, çok klas. Şutlarımız çok klas. Hadi Haki. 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 Oo, var ya. Bir gol girseydi. Efsane bak. Tsubasa'da, Tsubasa tarihinde bu kadar klas gol görmemiş olurdunuz. Oo, uzaklardan. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Haki'ye geldi. Haki. Oo. Jito. Sano. Haki. Hadi be. Bu kalecinin boyu da uzun ya. Baksana abi. Muller gibi maşallah var. Haki alırsın onu. Hop. Abi çok iyi oynamıyorsunuz. Maşallah maşallah. Ah be. Hadi Haki. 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 Şöyle. Of abi. Çok iyi ya. Lan. Jito bir gol atalım artık. Geç. Geç. Aha. Vay. Hadi be. Au. Oh. <laughs> Ya şaka gibi ya. Artık gol atalım yani. Abi böyle bir şey yok ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
まだまだこんなもんじゃないぜ。
Efsane maç gerçekleşiyor yani. Var ya o direklerden durmadan çarpan şutlar var ya. Bir gol olsaydı zaten bu Tsubasa tarihinde efsane gollerden bir tanesi olurdu. Gerçekten. Ve bunun gibi kaç tane şut çektik var ya, kaçı direkten döndü. Resmen tek kale maç oynuyoruz. Aldık. Hop. İyice artık profesyonelleştik. Hop hop.
捕まるかよ。
Şöyle full yiyelim bakalım ne olacak.
回転をかけてシュートを放った。
Ah be. Ulan dedim baka kalır belki kaleci. Gücü bile gitmedi ha.
パントキック、どこまで運べるか。中条君、ワンタッチで送る。
Allah. Ya. Nazar değil, nazar. Nazar. Kendi kendimize nazar değdirdik ya.
素早く横にかわす。
Ah be.
タックルは不発に終わります。
Bizim o diğer oyuncular nerede ya?
只見君、
Abi bir gidin ya. Adam öyle gidemiyor zaten.
次々にかわしていく。ここから打ってきた。畠山君、ボールはまだ生きている。
Of.
このスライディングがこれは攻守の連携を一段と高 めて きました。
Korner mi? Ne yapıyor lan bu?
このパスをうまく慈瞳君、走るダンプカーだ。
Jito. Jito bu. Jito.
まさに走るダンプカーだ。
Jito. Oo, wow. Jito'nun güçlü olması bayağı güçlü vuruyormuş. Yani buradan onu gördük ya.
中条君、ここで奪った。
Hop. Ya dur bir. Aynı yine PS2'de yaptıkları şey yapıyorlar. Top ayağımıza gelmeden vuruyorlar abi. Kayıyorlar ayağımıza. Hop. Hop. Bak ya, bastım ya, bastım ya. Oo, ilginç.
のように舞う。あとこのパスが通ります。
Jito.
激しいタックル。
Haha. Ne oldu? Doda gel buraya gel. Arkamdan çalmak. Ha, arkamdan kaymak ha.
残すところわずか。慈瞳君、ここはパスを出した。佐野君、
Ah be, şöyle klas şöyle köşeye bırakayım dedim ama.
パントキック、どこまで運べるか。ヘッドでパスを送る。
Hop. Şuradan. Abi bu kalecinin boyu uzun ya.
パントキックで
Hani erişemedi.
ヘディングでのパス。
Ah be. Erişemediği şutlar da direğe çarpıyor otomatik olarak. Muller gibi baksana, maşallah var ya.
タックルが炸裂。
Sano. Sano. Sano.
軽業師のような動き。
Haki. Oh. Ulan dedim erişemez. İyi lan. Al ulan. Hadi Sano.
シュート。このシュートを頭でそらした。
Oo, gol oldu.
まさに必殺の一撃で。
なんだ大したことないな。
Güzel. Bakalım sana burada nasıl zıplıyor. Jita vursun bakayım bir. Hadi. O bayağı bir geriden oluyor ya replay. Burada Haki wow, ucunda yakalamış var ya burada. Ha Jito. Önüne gördü Sano'yu. Jito vuruyor. Sano'ya geliyor. Ta 90'a gidiyormuş ha. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Kaki. Kızılkan Kaki. Hop. Vezon'a bastık. Abi gücümüz azalmaması lazım.
向かっていく。
Şöyle. Of ya. Abi çok iyi elikle. Çok iyi vurduk.
ボールダッシュ成功。
Ya. Ah be. Önüne adam geçti. Hadi Kaki. Güzel. Oo. Kaki farklı çalımla geçti bu sefer ya. Of.
ボールダッシュ成功。
Of of of.
スペースにパスを出した。佐野君、激しい
Buradan. Hadi be.
鋭く反応。
İnsan bir baka kalır ya. Olsun, gayet keyifli bir maçtı ya. Şöyle bir orta.
ボールダッシュ成功。
Of. Bir daha. Bir daha vur.
ここは抜かせません。タックルを決めた。
Oha. Kaki neredesin sen ya?
させません。佐野君、
Hadi. <laughs> Ah be. Beşlerden geçip gol olsaydı çok değişik bir gol olurdu. Neyse arkadaşlar, eğlenceli bir videoydu. Böyle efsane maçlar güzel oluyor ya. Özellikle normal şutla gol atmayı denemek gerçekten çok keyifli. Ben valla oynarken çok keyif aldım. Umarım da siz de izlerken çok keyif alırsınız. İzlediğiniz için, özellikle sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.